Ne diyorsunuz? Yok yok, RDR2 bitmedi kardeşim ya. Bugün pazartesi. Bugün pazartesi değil mi? Evet. Pazartesi günü bunu ayırdım. Denemek için nasıl olacak diye merak ettim. Yani bir yandan başlayalım diye RDR2'ye devam edeceğiz tabii ki. Araya da bunu sıkıştırdım. Türkçe dil desteği de oldu mu olmadı mı bakalım diye. Oyun gayet güzel bu arada, değil mi? Evet değerli dostlar, giriyorum. Kızlardan birini hallettik. Umarım. Aha. Şişeyi bulduk hocam. Tamam. Devam. Mahzende bir hizmetçi daha gönderildi. Kızın tek suçu yere yanlışla çorba dökmekti. Buradaki her bir kişi oraya gönderilirse başlarına neler geleceğini çok iyi biliyor. Kimse seni bir daha görmüyor. Kanını emiyorlar ve ruhun mahzen duvarlar arasında sonsuza dek mahkum kalıyor. Kızcağızı aramaya gittim ve bulduğumda zavallı kızın kemiklerinden derisinden başka bir şey bulamadım. Ayrıca bir fare de cesedini kemiriyordu. Korkarım sırada ben var. Eyvallah, ne kötü bir şey ya. Ne kötü bir şey. God of War almayacağım kardeşim. Ben oynadım onu. PlayStation'da vardı bende. Almıştım yani PlayStation'da. Onu oynadığım için PlayStation'da almayacağım bir de. Yani PC'den oynamak için belki kod mod gelse öyle yani. Biri hediye verse oynarım belki ama oynadık yani. Bir daha aynı macerayı tekrar. Ya bu açılması kolay bir kitler maymuncuk yok mu bende hocam? Yokmuş. Almadık ki şeyden, dayıdan. Onu alalım. Bu ne lan? Demir kompansatör. Silah düzenle. Tamam. Bu ne? Aa, tamam. Tamam. Kompansatörüm var artık, tamam. Bozarlar ya. PC'ye çıktı mı adamların işi o. Yapacak bir şey yok. Belki şey onun için çıkarmak istemedi Sony PC'ye bu oyunu ama yapacak bir şey yok. Al. Bu ne, maymuncuk mu? Şunu açalım maymuncuk eğer hocam. Ya eşyalar da maymun. Ah, burada kullan. Ha, bir kere kullanıyorsun, bu gidiyor değil mi? Bir daha kullanamıyorsun. Tahta melek heykeli, tamam. Bakayım, evet o bir kere alıyorsun. Maymuncuktan o zaman birkaç tane almak lazım ya. God of War güzel oyun ya. Şimdi yalan yok yani. Oyun güzel. Şimdi burası şarap yeri. Biz şeye gitmemiz lazım. Tamam, yukarı çıkıyorum buradan. Direkt karşıya.
Koy hocam. Oh. Avlu anahtarı. Pekala, avlu anahtarını aldık ama avluyu bizi kolay çıkarlar mı? Hiç sanmıyorum. Çıkış neredeydi lan? Yanlış yere gidiyoruz. Burası neresiydi? Diğer taraftan kilitlenmiş. Tahta melek. Buraya koyamıyoruz bir şey, tamam. Bunu en son yapacağız herhalde. 4 meleğe ve maskeni geri ver. Ancak ha, maskelerini geri ver. Maske. Peki avluya nasıl çıkacağız?
I've expanded my services. Please, come take a look. If it's just looking, window shop away.
Hocam sen bu da işinde gücünde yani ha. Şimdi cephanelik malzemeler.
I've procured some new items for you, Mr. Winters.
Hani silahlar hiçbir şey yok. Silah milah yok hocam. 3400. O zaman bardak işimize yaramıyor değil mi? Ganimete geçelim biz. Bir önce bir satış yapalım düke. Kristal kafatası. Bunları satmak lazım mı? Ganimet değil mi bunlar? Bir dakika.
Leaving so soon?
Bir dakika hocam, bir dakika. Ganimet. Bunlar benim ganimetim. Bunları satarsam ben para kazanacağım değil mi? Tamam. Yanlış olmaz sonra.
Ah, yes, yes.
Bir dakika dur. Önce bir kaydedelim de hocam.
Leaving so soon?
Buraya kaydet, tamam. Şimdi satalım, bir şey olursa.
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Şimdi ganimet. Sat. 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 Yok, tamam. Tamam de.
This should be enough.
Tamam. Şimdi gel malzemeler hocam. Şimdi çanta alsam mı acaba? Çantam genişler envanter için. İlk yapmam gereken belki odur yani, bilmiyorum. 9000'lik şarjör var. Ne bu? Yüksek kapasiteli şarjör. Silah mı? Niye yok ya?
What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say.
Level 2 için 6000 lira istiyor.
These hands are more dexterous than one might think.
Tamam. Bundayız değil mi şimdi? Şarjör şundayız. Mermi kapısını level 2'ye çıkaralım. Tamam.
Delighted to.
Tamam. Sağlık alalım bir tane.
<laughs>
Tamam. Onlar bedava herhalde onlar değil mi? Bedava gibi sanki bana öyle geldi. Mermi. 30-60 tane alacağım.
I saw you eyeing that one.
15 tanesi 1000 lira. 2 tane al. Tamam. Çok iyi. Başka. 300, 500, 300, 500, 300.
Pay me no mind.
Sağlık aldık mı? Sağlık bir daha vermiyor herhalde. Bir tane veriyor. Çantayı alamadık. Tamam. Cephanede bunlar var. Tabanca 8000 diyor. Tamam, bu kadar.
Thank you for your patronage.
Rica ederiz hocam. 24. Benim mermiler nereye gitti? Bir sürü mermi almıştık. Hani o mermiler nerede oğlum? Aa, şeyi unuttuk bak dur. Onu satın alalım.
Ah, yes, yes.
Nasıl üretiyorsun diye bir şey vardı. Bir 3000 lira.
Yes, I can see why you'd be interested in that.
Tamam. Tamam.
Thank you for your
Artık şey de üretebileceğiz. Bundan da üretebileceğiz. Tamam.
patronage.
Ama ben mermi aldım. Onlar nereye gitti hocam? Bilmiyoruz. Onu anlamadık. Avlu anahtarı. Avlu anahtarını aldık hocam. Avlu buradan mı çıkılıyor avluya? Nereden çıkılıyor avluya acaba? Burası bizi yakaladıkları yer. Burası değil. Avluya nereden çıkılıyor acaba? Buraya Dük'ün dördün salonu, mutfak. Bir dakika. Tüccarın odası, giriş salonu, yemek odası. Yemek odasında anahtar var. Keşfediliyor. Keşfedilmemiş, tamam. Tamam, düz gidiyoruz.
Şurayı yapamadın diyor bak. Çünkü burada meleklerin maskelerini bulmamız lazım. Tamam. 4 melek büstü. Tüccarın odası. Giriş salonu. Heh, şimdi düz gideceğim. Soldan. Tamam. Giriş salonuna giriyoruz. Tamam. Diğer taraftan. Avlu kapısı bu muydu? Ha, 4 melek şeyini bulmadan buraya gelemeyiz hocam. Taşıt kapısı. Şimdi buraya giremiyorum çünkü burada kilit var. Şu koridorda keşfedilmiş 4 melek salonu var. Mutfak. Bir dakika. Haritada niye oynayamıyoruz haritada ya? Hareket et. Ha öyle, tamam. Şimdi 4 düğün salonuna, orada yatak odasına giriyoruz. Mutfak. Ana salonda mutfağa gitmem lazım. Tamam. Mutfak nerede? Sağda. Ana salondan. Mutfak burası mı? Yatak odası. Yatak odasında keşfedilmemiş bir şey var herhalde. Bir dakika. Buraya da gösteriyor. Keşfedilmemiş bir şey var diye. Tamam. Ne olabilir burada keşfedilmemiş hocam? Boş. Yatağa mı yatayım? Şu an burayı mesela mavi keşfedilmiş he. Griler keşfedilmemiş. Keşfediliyor şu an. Daha bitmeyenler. Tamam. Tamam hocam. Pardon, özür dilerim. Bu koridorda bir şey keşfediliyor diyor daha. Ama keşfedilmemiş. Demek ki koridorda bir şey var. Bir şey daha var o zaman. Ama ne var?
Şurada bir şey var ama. Parlıyor ama onu alamıyoruz ya. Kırmam lazımmış. Kırmam lazımmış. Tamam, burası keşfet. Demek ki bulamadığın bir şey olursa. Tamam, şimdi maviler tamam. Tüccar odasında keşfedilen bir şey var. Ona gidelim. Tüccar odası tam karşıda. Orada ne var keşfedilmemiş ya? Kristal fotoğraf. Buraya bir şey koymam lazım benim. Aa, uyuyor hocam. Uyu. Yok bir şey yok. Uyku apnesi var. Şimdi düz gidip sağa çıkıyoruz buradan. Burada keşfedeceğiz bir şeyler. Mavi olana kadar keşfetmeye devam. Mavi olduktan sonra artık
Shall I give you the tour?
gene mi geldi bu ya? Allah.
Ugh, so thirsty.
Nereye kaçsam acaba? Onu nereye çeksem acaba ben ya? Onu pencereyle bir yere çekmem lazım ama. Oraya çıkacağız mecbur. Ana salona çıkacağız. Tamam, çıkalım. Ölürsek de bir kaydedelim. Bir kaydedelim. Tamam, çıkıyorum yukarı. Gelsin bakalım ne alacak. Ne olacaksa olsun. Susadım mısadım diyor. Buraya girdiğim zaman yaptı onu. Keşfedilmiş. Giriş salonu. Giriş salonu keşfedemedik çünkü giriş salonunda ne var acaba? Kızlardan birinin... Ha, burada bir şey var bak. Bir. Tamam, burası da mavi oldu. Bir de burası var. Burayı yalnız yapamadık. Bunu çalıştırmak lazım herhalde de nasıl?
Tamam, burası sonra. Tamam, burası da yaptık. Şimdi ana salona ve yemek odasına gideceğiz. Ana salona. Gidelim ana salona hocam. Ana salona gidelim.
Play with me some more.
Allah. Eyvah geliyor. Oo. Abla yapma ama ya.
<laughs> Yes, yes.
Nereye kaçsam acaba? Mutfakta da pencerelerde bir şey yok. Ay.
How's it feel?
Ama ablam ben seni nasıl öldürebilirim acaba? Şuradan kaçayım. Yok pencereli bir yer. Of.
Mother said stale, but I think you're delicious.
Ya delicious da ablacığım yani. Pencereli bir yer lazım bana. Allah oradan oraya gitme diyor. Gel gel. Burası neresiymiş? Yemek odasına koyacağız bunu. Koşturacağız, tamam. Aa, ablanın anahtarı da buradaymış ya. Allah kahretsin. Belki de bizi buraya göndermek için yaptılar. Sağlığımız nasıl şu an? Yenilememiz lazım hocam. Bu ne? İlk yardım ilacı, ilk yardım ilacı. Yapıştır hocam, kullan. Tamam. Avluyu bir keşfedelim bakalım. Ne biçim bir... Şurada bir yer var, oraya gireceğiz. Tamam, oraya sonra gideriz. Önce buna gidelim. Anahtar lazım. Pekala. Kargalar var. Şurada ne var?
Hocam girse miydik, girmese miydik acaba? Bir girmeyelim. Şuraya bakalım. Burada ne var? Tamam, oraya gireceğiz demek, tamam. Oraya gidiyorum. Oy. Evet, buraya giriyorum ama burada ne olacak onu diğer bölümde yapacağım değerli dostlar. Kısa olsun, fark etmez. Bu şekilde gideriz.